Kütüphanesi'nin açılış.
Milli Eğitim Bakanlığımızın Kütüphanesiz Okul Kalmasın projesi kapsamında bizler de ilçemizde bu talimat, bakanlığımızın talimatları doğrultusunda en kısa yoldan çalışmalarımıza başlattık. Ve bu anlamda da hızlı da bir yol aldık. Tabii bu anlamda hemşerimiz, bakan yardımcımızın, İl Milli Eğitim Müdürümüzün destekleri de bizim her zaman arkamızda oldu. Bu anlamda da kendilerine burada huzurunuzda teşekkür ediyorum. Toplamda yüz iki devlet okulunun bulunduğu ilçemizde altmış okulumuzda kütüphanemiz halihazırda vardı. otuz altı okulda bir eksikliğimiz mevcuttu ve biz bu otuz altı okulun eksikliğini az önce bahsettiğim gibi en kısa sürede hallederek bu okullarımızı kütüphaneye kavuşturduk. Tabii kütüphanelerimizin yapılmış olması kadar önemli olan başka bir husus da o kütüphanelerin zengin bir içeriğe sahip olması, bu zengin içeriğin de öğrencilerin hizmetine sunulması ve bu hizmetin sürekli açık tutulması çok önemli. Bundan sonraki aşamada da bizim yapacağımız inşallah bu kütüphanelerimizi en zengin haliyle öğrencilerimizin hizmetine sunmak. Bu anlamda ben de İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle görüştüm. Kaymakamlık olarak kitap desteği konusunda da her türlü desteği sunacağım. Bu anlamda e, yapılan tüm çalışmalar nedeniyle de çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Tabii bu okuldaki kütüphanemizin ayrıca bir önemi ve anlamı var. Çünkü biraz önce öğretmenimizin de bahsettiği gibi elim bir kaza sonucu kaybettiğimiz yavrumuz, öğrencimiz Muhammed Berat Büyükçe'nin ismini verdik. Kendisine ben gani gani rahmet diliyorum, mekanı cennet olsun diyorum ve kütüphanemizin de e, okulumuza, öğrencilerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum, saygılar sunuyorum.
Bugün çok anlamlı bir e, törende buluşmuş oluyoruz. Bildiğiniz üzere e, Milli Eğitim Bakanlığımız e, iki ay önce büyük bir hedef koydu. Türkiye'deki bütün e, okullarımıza, bütün teşkilatımıza e, kütüphanesiz okul kalmayacak hedefi kondu. E, bütün teşkilatımız canla başla e, çalıştı. E, ve otuz bir Aralık itibariyle e, gerçekten bütün Türkiye'de kütüphanesiz okul kalmadı. E, Adana'da da İl Müdürlüğümüz e, büyük bir çalışma ortaya koydu. E, hedeften önce hedefi gerçekleştirdiler. E, huzurlarınıza da İl Müdürümüze e, teşekkür ediyoruz. Kozan'da da aynı şeyler oldu. E, Kaymakamımıza teşekkür ediyoruz. Tabii e, biz kültürün önemini bilen insanlarız. Kütüphanenin önemini bilen insanlarız. Çocuklarımızın kütüphanelerle, kitaplarla buluşmasının baştan bir alışkanlık haline gelmesinin çok önemli olduğuna inanan insanlarız. Çünkü çocuklarımız küçük yaşta kütüphaneyle irtibat kuracak, kitapla irtibat kuracak. Daha sonra diğer e, hayatının diğer evrelerinde de kitapla, kütüphane ile arasını açmayacak. Biz e, böyle in- inanıyoruz. Bunun önemli bir kazanım olduğunu düşünüyoruz. Ama e, Lütfi Ali, e, Lütfi Ali Şadi Çelik Ortaokulumuz çok anlamlı e, da bu, bu işe anlam katacak e, bir e, adım attı. E, değerli öğrencimiz, Allah rahmet eylesin, e, mekanı cennet olsun, makamı âli olsun. E, Muhammed Berat e, kardeşimizin adını kütüphanede yaşatmak gibi e, güzel bir e, hedef ortaya konulmuş. Onun için e, bunu düşünen arkadaşlarımıza, yapan arkadaşlarımıza, emeği geçen arkadaşlarımıza e, teşekkür ediyoruz. E, güzel bir kütüphane olduğunu e, düşünüyoruz. Bir insanın adının kitapla beraber yaşaması ben de bence son derece de anlamlı. Yani bu bile e, yeter e, bizim için. E, zaten onun yaş itibariyle makamının e, cennet olduğunu e, hepimiz e, biliyoruz. Abdurrahman hocamız burada. E, onun da e, bir Kur'an-ı Kerim okuması e, çok daha doğru olur burada e, ruh için. Programda var mı bilmiyorum.
أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Sadakallahul azim. Muhammed Berat'ın manevi eğitimini bu okulda devam ettir. Ön ecrini, mükafatını onlara ikram eyle, ihsan eyle ya Rabbel Alemin. Onun adını bu okulda ya Rabbi, bu okul devam ettiği müddetçe bu okulda her yıl mezun olsalar bile okulun öğrencileri, o sürekli bu okulda ilahi kalan bir öğrenci, burada ismi okunan, adı okunan, adına kitaplar okunan bir öğrenci olacak.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Evet, hayırlı olsun.
Ya Allah.
Sağ olun. Siz bunun makası da e, burayı doldurmak, kitapla doldurmak inşallah.
Arkadaş kitap komisyonu kuruldu zaten Sayın Valim. Çalışıyor arkadaşlar. Bana getirdikleri zaman biz de onu
Bilgisayarımızlar var. Güzel bir kütüphane olmuş.
kaynaklarımızdan inşallah.
Kaderden başka bir açıklaması yok maalesef bunun. Ee, dayanacağız, sabredeceğiz.
Bugün yirmi bir gün oldu ben. Hala inanamıyorum, yirmi bir gün oldu.
Fotoğraf için.